Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Annemin arkadaşının kızını bıraktık okula, Fadila ismi. Oradan yandan kırtasiyeden şöyle kartlar aldık. Ee, hemen açalım. Kart açalım bu video. İlk böyle bir kart. Açıyorum. Çıkartma olarak böyle. Ee, kartlar şöyle. Öbürü Rice çıktı. Böyle. Diğer son şeyde Galatasaray şey olmuş. Bardakçı ve Mertens. Şimdi ikinci kutumuza gelelim. O da böyle. Şöyle açtık. İki, üç tane çıkartma çıktı. Üç tane çıkartma çıktı. Ama hepsi aynı. Bir tanesini göstereceğim. Bakayım hepsi aynı mı, emin olayım. Evet, hepsi aynı. Şöyle. Şöyle. Bayağı iyi oldu. Aa, bunlar üçlü çıktı. Nasıl bir şey bunlar ya? Şöyle. Sonra kim bu? Gerrard. Sonra gene böyle üçlü aynı. Gene bundan. Son paketimiz bundan. Sonra iki tane farklı farklı var. Şöyle. Hemen açalım. Ve Çağlar Söyüncü. Sonra Başakşehir ve Akanji. Sonra Icardi ve kimmiş bu? Azpilicueta. Ve son böyle iki tane paketimiz kaldı. İlk bunu açalım. Diğeri sürpriz çünkü. Şöyle. Çıkartma olarak böyle Ronaldo çıktı yine. Açalım. Aa, bunlar çıkartma çıkmadı. Neyse. Ahmet Kutucu, Fred. Ee, Kenny Arroyo Çakır Uğurcan. Ve Tchouaméni Gordon.
Ve son olarak bunu aldığımızda abi bana dedi ki bu içine full çıkartma varmış. Bakalım açtığımızda öyle mi gerçekten? Ben de bunu ilk defa gördüm. Harbi lan. Bu ne lan? Bu ne? Neyse şöyle hepsini size göstereceğim. De. Oha. Şöyle çıkartma bunların hepsi. Osayi Samuel çıktı ama işe yaramaz. Ronaldinho, Roberto Carlos. Beckham, Galatasaray İbrahimovic ya. Ve böyleydi. Videomuzu benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.